Kendinalyap.com olarak bugün size güneş enerjili yeni model aydınlatmalarımızdan bahsedeceğim. Bugünkü modellerimiz genel olarak projektör cinsi aydınlatmalar. Hepsinin paneli ve LED aydınlatması arasında bir 3 ila 5 metre kablosu var. Uzaktan kumandalı modeller genellikle. Bir tanesi de yeni olarak 3 modlu bir model. Bunun uzaktan kumandası yok. Bu diğer önceki sattığımız 56 ledlerden farklı olarak 3 modlu. Diğeri biliyorsunuz 56 ledi vardı. 5 metre bir güneş enerjisi kablosu vardı. Bu modelde yeni olarak 3 modu var. Birinci modda kimse yokken yanmıyordu diğer model biliyorsunuz. Böyle 5 metre bir kablosu var. Şu güneş paneli. Yine bu da 56 ledli modelimiz. Böyle bir sensör var. Tek 1, 2, 3 modlu bu modelimiz. Birinci modda önce yanıyor. Kimse yokken tamamen sönüyor. Birisi geçince tekrar yanıyor. Yani normalde hiç yanmıyor. Diğer modelde az yanıyor. Birisi geçince daha çok yanıyor. Sonra tekrar az yanıyor. Diğer bir modda ise devamlı orta şiddetle yanıyor. İşte bu aşağı yukarı bir 350-500 lümen civarında bir aydınlatma sağlıyor. Gerçekten kaliteli, kullanışlı ve güzel bir güneş enerjili aydınlatma. Bütün gece yanar. Böyle bir paneli var. Bağlantı aparatları var yine. Arada bir 5 metre kablosu var. Hani güneş almayan bir yerdeyseniz kablosu vasıtasıyla bağlayarak yakabilirsiniz. Bu modellerin hepsi güneş olduğu zaman yanmaz. Güneş olmadığı zaman kendi otomatik yanar. Moduna göre hangi modda ayarladıysanız o şekilde yanmaya devam eder. Bir diğer modelimiz 25 watt bir model. Böyle bunun daha büyük bir pili var. Daha güçlü bir aydınlatması var. Şöyle bir paneli var kendi üstünde. Yalnız bunun kablosu biraz kısa. Hemen üstüne koymak gerekiyor montaj için. Ya da çok işte 1 metre civarında bir kablosu var. Aşağı yukarı. Araya bir aparat takabilirsiniz ya da hani daha yakına koyabilirsiniz. Aydınlatmasını gösterelim şimdi size. Bir de uzaktan kumandası var bunun. Bu modelin gene. Şöyle bir aydınlatması var. 25 watt.
Aşağı yukarı 1,5 metre bir kablo oluyor ikisini birleştirdiğiniz zaman. Yani biraz yakına koymanız gerekiyor. Böyle bir uzaktan kumandası var. Bu uzaktan kumandasının modları var. Uzaktan kumandasının modlarında burada açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela otomatik modda yakabilirsiniz. Güneş battığı zaman hemen yanar. Güneş doğduğu zaman açılır. 3 saat devamlı yanma modu var. Böyle az yanma var, bir tam yanma var. 5 saat yanma var, 8 saat yanma şeklinde var. Bu da kullanışlı bir modelimiz. Şöyle bir uzaktan kumandası var. Böyle bir aydınlatması gözüküyor gördüğünüz gibi. Buradan otomatik moda alabiliyorsunuz. 3 saat yakabiliyorsunuz devamlı. Farklı modları var. İşte bunun evet, böyle kapatalım. Evet, diğer bir modelimiz de 50 watt bir model. Bu da 600 lümen civarında bir aydınlatma sağlıyor. Hatta biraz daha fazla. Bunun böyle biraz daha uzun bir kablosu var. Aşağı yukarı 3,5 metreye yakın. Böyle daha kaliteli bir kumandası var. Bu mesela biraz daha yakından çekerken bu mesela hiç görmesine gerek yok. Çok uzaktan bile bağlayabilirsiniz. Biraz daha büyük bir paneli var bunun gördüğünüz gibi. Bunun içindeki pili de daha fazla. Şöyle bağlantı aparatları var. Böyle 50 watt bir şey. Kumandasıyla bastığınız zaman açalım. Böyle bu da güçlü bir aydınlatması var. Gene aynı şekilde 3 saat, 5 saat, 8 saat işte aydınlatmasını azaltabiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz, otomatik moda alabiliyorsunuz. Böyle çok uzaktan bile bu kumanda çekebiliyor. Gerçekten kaliteli bir aydınlatma. Bunlar tüm gece aydınlatır. Yazın çok daha iyi aydınlatır tabii. Kışın biraz güneş az olduğu için biraz daha az yanma süresi var ama bunun gerçekten pili kuvvetli. Bir de büyüteç gözlük var. Ondan bahsedelim size. Bu da yeni geldi. Bu da 6x boyutunda. En büyüteci 6x kadar büyütebiliyor. Yine 3.5x, 2.5x lensler var üstünde. Buna çift lens takılıyor. Üstünde bir de aydınlatması var. Şöyle bir büyüteç gözlük. Hani ince işlerle, elektronik cihazlarla ilgileniyorsanız ya da küçük ince işler kullanıyorsanız çok faydalı oluyor. Kendinalyap.com'da hepsinin detaylarını ve şeylerini görebilirsiniz, özelliklerini. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.